Efendim, koronavirüs mücadelesinde belediyelerimize de önemli sorumluluklar düşüyor. Çalışmalar da yapması gerekiyor. Ee, çalışmalarıyla çok dikkat çeken bir e, belediye başkanımızla bağlantı kuracağız efendim. Oğuzeli Belediye Başkanı Sayın Mehmet Sait Kılıç. Hoş geldiniz efendim BENGÜTÜRK stüdyolarına.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim. Tabii e, Oğuzeli Belediyesi'nin çalışmaları dikkat çekiyor. Özellikle hem e, belediye içindeki çalışmalarınız, vatandaşlarla buluşmanız, e, personellere eğitim konusundaki çalışmalarınız, bir yandan tabii Ramazan'la ilgili e, çalışmalar da dikkat çekiyor. Vatandaşların da takdirini topluyor. E, şöyle diyelim, koronavirüse yönelik e, önlemleriniz, çalışmalarınızın ana başlıklarını almak isteriz e, BENGÜTÜRK izleyicilerine.
İyi yayınlar diliyorum. Bizi izleyen vatandaşlarımıza da hayırlı Ramazanlar diliyorum. Tabii ki bu e, koronavirüs e, ko, e, sorunu ülkemizin, hatta dünyanın ilk defa karşılaştığı bir olay. Dolayısıyla e, bizler de ye, bunu süreç içerisinde e, değişiklikler u, u, e, uygulayarak öğrenmeye çalıştık. E, ilk önce e, tabii bu ülkemizde ilk vaka bulun, e, görüldüğü zaman bütün personelimize, işçi, memur, yönetici arkadaşlarımızın hepsine de Sağlık Müdürlüğümüzün elemanlar tarafından, doktorlarımız tarafından eğitim verdirdik. Yani bu kovid on dokuz nedir, ne değildir, e, nasıl bulaşır, nasıl mücadele edilir? Bu gibi konularda önce nasıl mücadele edildiğini e, konusunda bütün personelimize eğitim verdirdik. Daha sonra da mücadeleye başladık. Tabii hem Sağlık Bakanlığı hem İçişleri Bakanlığımız, tüm bakanlıklarımız bununla ilgili e, sürekli genelgeler, e, yazılı emirler göndermeye başladı. Biz de kaymakamlığımızla birlikte bütün bu süreci e, izleyerekten e, talimatlar doğrultusunda e, ilçe sağlık müdürlerimiz, Hıfzı Sıhha Kurulu'nun karar, aldığı kararlar doğrultusunda, valiliğimizin aldığı kararlar doğrultusunda bu önlemleri almaya çalıştık. Yani bütün ortak alanlar, vatandaşımızın yoğun olarak kullandığı alanları, iş yerlerini, bütün resmi kurumları, belediyemizden başlayarak kaymakamlığımız, bütün resmi kurumları dezenfekte ederek bu mücadeleye başladık. Ee, aynı zamanda vatandaşlarımızın e, ilk önce biliyorsunuz e, maske e, piyasada satılmıyordu. Biz hem e, esnafımıza hem vatandaşımıza e, hem resmi kuruma gelen e, bütün vatandaşlarımıza e, maske verme hizmetini sunduk. Dezenfektan e, aynı şekilde ilçe belediyemize gelen bütün vatandaşlarımıza maske dağıtaraktan, dezenfekte ederekten ve ateş kontrollerini sağlayaraktan bu mücadeleye başladık. Daha sonra e, söylediğim parklar, parklarımızı, e, banklarımızı, e, eczanelerimizi ve en son olarak da berber dükkanlarımızı hizmete başladığı için e, dezenfekte ederekten bu mücadeleyi e, Oğuzeli'nde hiçbir aksaklığa meydan vermeyecek şekilde e, bu mücadeleyi sürdürdük. E, tabii bununla ilgili birçok e, yeni bir süreç başladı. Yani iş yeri kapanan vatandaşlarımız oldu. Bundan mağdur olan insanlarımız oldu. Bunlarla birlikte e, kaymakamlığımızda aldığımız önlemler çerçevesinde yaklaşık üç bin aileye gıda yardımı yapıldı e, Oğuzeli'mizde. Yani şu anda açta açıkta Allah'a şükür ki hiçbir vatandaşımız, hiçbir ailemiz yok. Ee, bizim göremediğimiz, ulaşamadığımız yerlere bize gelen talepleri de aynı şekilde karşılamaya özen gösteriyoruz. Hem kaymakamlığımız hem belediye olarak.
Fırıncılarla ilgili bir çalışmanız dikkat çekmişti.
Şimdi,
Mıknatıslı eldiven efendim. E, detaylarını paylaşırsanız seviniriz.
evet. Tabii bunu e, en çok bulaşı e, sağlayan araçlardan birisi de biliyorsunuz para, e, kağıt para ve bozuk paralar. Biz bunların e, en çok e, vatandaşımızın iletişimde bulunduğu, ilişkide bulunduğu yerle iş yerlerde biliyorsunuz e, fırınlar. Bütün fırınlarımıza mıknatıslı eldiven dağıtaraktan paraların bundan alıp verilmesini ve e, dolayısıyla hiçbir bağının olmaması hem vatandaşımız açısından hem de e, fırıncı esnaf açısından kendimiz belediye olaraktan alarak bütün fırınlarımıza bunu dağıttık ki ola, e, olası bir bulaşıyı engelleme açısından. Olur ya bir parada bir virüs bulunur, o da fırıncıya, fırıncıdan bütün e, insanlara, gelen vatandaşlara geçebilir düşüncesiyle bunun önlemini aldık. E, şu anda bütün fırıncılarımız da e, çok hassas bir şekilde e, bu işe özen gösteriyorlar. Tabii ki yapılan e, uyarılar, uyarıları dikkate alıyorlar. E, esnafımız da bu konuda çok hassas. Kendilerine burada sizin aracılığınıza da teşekkür ediyorum. Hem fırıncılarımız, hem market, marketlerimiz, bakkallarımız, kasaplarımız, e, hepsi de bu konuda olabildikçe e, hassas. Onun için de Oğuzeli'nde e, vaka sayısı çok çok e, az oldu. E, yani diğer yerlere göre. E, bu da tabii ki vatandaşımızın gösterdiği özen ve devlet kurumlarımızın, gerek kaymakamlığımızın, emniyetimizin, jandarmamızın ve belediyemizin aldığı e, önlemlerin bir sonucu olaraktan düşünüyorum.
Bunun dışında e, hem Ramazan olması hasebiyle hem de bu e, virüs salgını e, dolayısıyla biz zaten her yıl altı yıldan beri göreve geldiğimiz e, günden bu yana e, ihtiyaç sahibi e, yaşlımız, e, hastalarımız, engelli ailelerimize e, günlük sıcak yemek hizmetimiz devam ediyordu. E, bu e, süreçte de bunu artıraraktan devam ediyoruz. E, bildiğimiz, gördüğümüz, bize gelen bütün e, bu sorunları e, ailelerimize sıcak yemek, en azından e, iftarını bir sıcak yemekle yapsın diye belediye yemekhanemizde yaptığımız yemeğimizi evlerine kadar, e, kadar götürerek servis yapıyoruz. E, bu şekilde e, virüsten vatandaşımızın daha az e, zarar görmesini e, engellemeye çalışıyoruz.
Peki. Peki efendim, çok teşekkür ederiz yayınımıza verdiğiniz destekten dolayı. Eklemek istediğiniz bir cümle varsa onu da alabiliriz.
Yani e, biz e, ola, olur ya e, görmediğimiz, bilmediğimiz, duymadığımız sorunlar olabilir. Bu konuda e, hem belediyemiz hem kaymakamlığımız gerçekten çok duyarlıdır. E, lütfen sorunu olan, açta açıkta kim varsa veya başka bir sorun olabilir. E, lütfen bize ulaşmalarını istirham ediyoruz. Gerek mahalle muhtarlarımız, gerek e, büyüklerimiz, gerek esnafımız, kim olursa olsun. E, çünkü bu bizim bir sorumluluğumuzdur. Bize emanet edilen bir ilçe var. E, dolayısıyla istirham ediyoruz ki kimin bir ihtiyacı varsa lütfen yapabil-, imkanlarımız ölçüsünde yapabildiğimiz e, bütün hizmetleri halkımıza sunmak istiyoruz. Ben e, bu vesileyle de tekrardan vatandaşlarımızın Ramazan'ını kutluyorum. Önümüzdeki e, Kadir Gecemizi mübarek olsun diyorum ve daha sonrasında eda edeceğimiz e, Ramazan bayramımızı da şimdiden kutluyorum. Teşekkür ediyorum.
Peki, çok biz teşekkür ederiz yayınımıza verdiğiniz katkıdan dolayı.